Tamam kardeşim, hazır etrafta kimse yok. Şu pisliği gömelim şuraya. Tamam, böyle kalsın.
Ses buralardan geldi ama buralarda kimse yok. Hı? Orada birileri var. Hey! Siz de kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Buralardan bir yerlerden silah sesi geldi de onun için geldim, bir bakayım dedim.
Ha evet amcacım, evet evet biz ateş ettik ya. Şey, domuz avına çıkmıştık da ondan dolayı bir domuz avlıyorduk. Bu arada benim adım Zengin, kardeşimin adı Fakir. Senin ismin nedir amcacım?
Benim adım da Arda. Hemen şu ileride bir ağaç evinde kızımla beraber yaşıyorum çocuklar. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Biz de şu denizaltı evinde yaşıyoruz Arda amca. Kardeşimle beraber daha yeni taşındık buralara. Buraları pek bilmiyoruz. İstersen kızını da al gel aşağıda bir çay içelim. Hem sen de bize buraları tanıtırsın, ne dersin?
Olur çocuklar olur. Ben ağaç evinden kızımı alıp geleyim buraya. Fakir biz geldik evladım. İşte bu da kızım Zeynep.
Hoş geldiniz Arda amca. Hı? Zeynep Hanım hoş geldiniz. Merhaba. Benim adım Fakir. <laughs> Merhaba. Benim adım da Zeynep. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum Zeynep Hanım. Hem de çok memnun oldum.
<laughs> Çocuklar ben buradayım. Hadi in çay içmeye gidelim.
Heh, abim de buradaymış. Abicim misafirlerimizi getirdim.
Buyurun isterseniz çayları hazırladım. Bu evin her şeyi benim. Bu ev bana ait. Yani ben kendi paramla aldım. E tabi biraz zenginim.
Ya aslında bu ev abimle ikimizin Zeynep Hanım.
Yo, ikimizin falan değil. Bu ev sadece benim fakir. Neden yalan söylüyorsun?
Eh yeter be. Seninse senin. Al evini başına çal. <laughs> Ne değerli evi varmış be.
Arda amca, fakirin kusuruna bakmayın. Kendisi biraz fakir olduğu için bazen böyle şeyler yapabiliyor. Hiç kusuruna bakmayın. Ben şimdi onu çağırayım gelsin buraya. Ah fakir, rezil ettin beni ya. Neredesin sen? Rezil ettin beni kıza.
Demek ki ben rezil ettim. Tamam abicim tamam. Ben bunu yazıyorum bir kenara. Öyle olsun abicim öyle olsun.
Fakir kardeşim, özür dilerim kardeşim. Lütfen, biraz fazla abarttım, evet farkındayım. Fakir lütfen trip atma. Özür diliyorum işte. Fakir. Bak fakir, özür diliyorum işte.
Git başımdan tamam mı? Git. İstemiyorum seni.
Fakir bak dinle beni. Fakir lütfen fakir. Bak hata yaptım, özür diliyorum. İnsan gibi gel bak, misafirler bizi bekliyor. Fakir ayıp oluyor ama. Fakir gel bak, mutfakta bizi bekliyorlar. Bak son kez söylüyorum sana. Beni sinirlendirmeye başladın.
Sana başımdan git dedim. Şu anda sana gerçekten çok kızgınım.
Fakir. Bak kızdırıyorsun beni. Kocaman adam oldun hala şu çocuk çocuk hareketlerini bırakamadın ya. Ne biçim bir adamsın sen?
Demek ki çocuk çocuk hareketlerim var ha. Beğenmiyorsan giderim abicim. Baştan söylemen yeterliydi. <laughs> Şu anda çok kalbimi kırdın. İstersen evinden gidebilirim.
Ya öyle demek istemedim fakir, yanlış anladın beni.
Ben anlayacağımı anladım abicim. İstersen misafirler gittikten sonra şu evden gitme mevzusunu detaylıca konuşuruz. Ben şimdilik yatak odaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Bir kız yüzünden bana nasıl davranıyor? Bir kız ya. Tamam, çok güzel bir kız. Ben de çok sevdim o kızı. Ama böyle davranmaması gerek ya. O benim abim. Öz abim ya. Neden böyle davranıyor şimdi? Gerçekten çok moralim bozuldu şu anda. <laughs>
Ya bir kız yüzünden fakiri üzdüm ya. Keşke öyle demeseydim, çok ağır cümleler söyledim. Neyse şuradan misafirlerimizin yanına gideyim de bekletmeyeyim. <laughs> Merhabalar efendim, merhabalar. Ya fakirle konuşmaya gittim de kusura bakmayın.
Yok evladım, ne kusuru. Kardeşin sonuçta, ilgileneceksin tabi. Neyse evladım, çaylarımız da soğudu. Biz artık yavaştan gidelim.
Bir çay içip kalksaydınız, ocakta daha çay var. Bir çay içelim isterseniz.
Yok evladım, artık başka zamana ya, kalkalım biz. Fakirin de durumu belli zaten. Birazcık bozuldu çocuk herhalde.
Ya tekrardan çok özür dilerim Arda amca. Zeynep Hanım sizden de çok özür dilerim. Ayıp oldu size biraz ama fakir işte daha çocuk gibi aklı var ya. Kusura bakmayın, fakirin adına özür diliyorum sizden.
Yok evladım, ne kusuru. Neyse hadi kızım gel biz gidelim. Haydi görüşürüz zengin bey, kendinize iyi bakın. Gel kızım gel. Bunlar daha misafirin yanında nasıl davranması gerektiğini bilmiyorlar. Gidelim kızım, haydi gel. Gel kızım, ağaç evimize gidelim. Evimiz gibisi yok ya. En güzel yer evimizdir.
Of of. Zeynep Hanım'ın gözünde çok düştüm ya. Fakir beni rezil etti. Zeynep Hanım gerçekten çok hoş bir bayan. Onu kaybetmek istemem doğrusu. Ama fakir yüzünden Zeynep Hanım'ı kaybedeceğim. Ulan fakir bırakamadı şu ergen ergen davranışlarını. Kocaman adam oldu, hala ergen ergen davranışları var ya. Bıktım senden fakir, bıktım. Yeter artık fakir. Bıktım senden fakir, bıktım. Yeter artık, yeter. Nedir bu senden çektiğim ya?
Evet. <coughs> Her ne kadar abim de olsa artık bu evde yaşayamam. Doğru söylüyor olabilir. Sonuçta ben fakir biriyim. O ise zengin. Ben böyle bir yaşantıyı hak etmiyorum. Ben zengin olmayı hak etmiyorum. Bu evden gitme zamanım geldi sanırım. Abim de beni istemediğine göre kimse istemez beni. Artık sokakta yaşayacağım. <laughs> Neyse, bavulumu hazırlayayım da gideyim. Bir dakika. Benim hiçbir eşyam yok ki. Ne bavulu? <laughs> Artık bu evden gidiyorum. Abime de hak veriyorum aslında. Yani o zengin, ben fakirim. Onun evinde de fakir gibi davranmamam lazım. Onun evinde zengin gibi davranmam lazım. Ama yapamıyorum. Ne yapayım? Ben fakir biriyim. <laughs> Gitmem lazım artık bu evden. Daha fazla kalamam. Çıkış. Dur, abime son bir kez elveda diyeyim de ondan sonra giderim. Abicim. Ha, orada. <laughs> Abicim. Hakkını helal et, ben gidiyorum.
Ne halin varsa gör fakir. Şu anda sana çok sinirliyim. Git başımdan, gözüm görmesin seni.
Tamam abicim. Hakkını helal et, gidiyorum. <laughs> Ulan. Kendi öz abim bile beni sevmiyor artık. Beni kim sevsin? Artık burada daha fazla duramam. Abim bile beni görmek istemiyor. Hemen gideceğim bu evden. Bir daha asla geri dönemem. Gururuma yenik düşemem. Evet. Artık tek başımayım. Hayatta kalmaya çalışmam lazım.
Şuna bak, bir de hakkını helal et diyor. Gören de diyecek bir yere gidiyor. En fazla gideceği yer yatak odası. Bir dakika. Ya evi terk ederse? Allah kahretsin. Fakir. Fakir. Dur kardeşim fakir. Fakir. Neredesin? Olamaz. Fakir. Gitme kardeşim, bekle. Fakir dur kardeşim. Allah kahretsin. Ben nasıl böyle bir şey derim? Fakir. Hı? Gitmiş. Fakir. Neredesin kardeşim? O hayatta kalamaz. Olamaz. Allah kahretsin. Fakir beni bırakma kardeşim lütfen, neredesin? Sesimi duyuyor musun fakir? Fakir neredesin fakir? Lütfen kardeşim. Neredesin, cevap ver. Bırakma beni. Kardeşim özür dilerim. Söylediklerim için özür dilerim.
Abicim artık geri dönemem. Söyleyeceğini söylediysen bana. Artık o eve geri dönemem. Gururuma yenik düşemem. Artık kendi başıma hayatta durmam lazım. Evet. O eve geri dönemem. Kusura bakma abicim.
Ya fakiri polisler yakalarsa? Direkt idam etmeye götürürler.
Eğer dışarıda kalırsa polisler onu yakalayabilir. Bu evde onu yakalayamazlardı. Ama dışarıda yakalayabilirler. Ben ne yaptım? Ne yaptın zengin sen? Ne yaptın? Allah kahretsin. Fakirin başı belada. Fakiri acilen bulmam lazım.
Olamaz. Akşam olmaya başladı. Köpek balığı mı? He? O ses de neydi? Kim var orada? Olamaz. Kurtlar. Bir sürü kurt sesi geliyor. Çok korkuyorum. <laughs>
Arkadaşlar ödüllü bir Minecraft bilgi yarışması yapıyoruz. Yarışmaya katılıp videoda oynamak için aşağıdaki linkten başvuru yapabilirsiniz. Çekilişle toplamda yirmi yedi kişi seçilecek. Ben çıkmam diye başvuru yapmamazlık yapmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.